Günaydın. Bugün İstanbul'a geldik. Yolda araba kullandığım için herhangi bir video başlatamadım. Şimdi vapurdan indik. Önce Eminönü'nde Mısır Çarşısı'na giriş yaptık. Şöyle. Zaten saat sabah daha 8.30. Yeni bakıyorum saatime. Evet, 8.25. O yüzden daha tam açılmamış sayılırlar ama bakın çok güzel. Burada süs eşyaları, çiniler var. Yan tarafta baharat üzerine. Burada kuyumcu. Evet. Diğer tarafına döndüm şimdi. Mısır Çarşısı'nda aslında işimiz çok fazla yok. Evet, sizleri gezdirmek için geldim. Bu ara sanki daha fazla kurulmuş gibi. Ne kadar güzel rengarenk. Burada güzel bir takıcı var. Böyle devam ediyorum. Buranın sonunda değil benim işim. O yüzden buradan geri dönüyorum. Biraz alışveriş yapmaya geldik. Buradan geri dönüyorum. Burada da güzel bir dükkan var ama henüz açılmamış. Ben şeyi çok beğendim ya, şurayı. Rengarenk baharatlar, kuru yemişler. En sevdiğim bu. Buradaki açılmış galiba. Şuradaki kahve sunumlukları harika. Bakın burada da çini var. Şöyle.
Şimdi şuradan gelmiştik. Biz böyle düz devam edeceğiz. Bir de burada çıkış var. Şöyle dışarıya doğru çıkıyoruz. Burada sabun, kolonya, baharatlar. Şimdi çıktık. Bakın burada kahveci var. Buradan mutlaka kahve alacağım. Evet. Kahvemizi aldık. Şimdi çarşıdan devam ediyoruz. Buradan her geçtiğimde oradan mutlaka kahve oluyor. İnanılmaz güzel kokusu oluyor. Burada da çeşit çeşit şeyler var. Dükkanlar var. Her şekilde. Yine burada bir kuru yemişçiler. İşte kuru yemişçi, baharatçı, bunlar karşılıklı kurmuşlar. Şöyle. Bakın burada da böyle bir mağaza var. Şöyle devam ediyorum ben. Evet, şimdi biz gezdik, alışverişimizi yaptık. Biraz yorulduk. Yemek yemeden biraz oturup su içelim dedik. Malzemelerimizi arabaya bırakıp daha sonra bu haremde köfteci Yusuf varmış. Orada yemek yemeyi düşünüyoruz. Şurada daha önce yemiştim galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi biraz dinlendikten sonra vapura geçeceğiz. Evet, şimdi Eminönü'ndeki işimizi bitirdik. Hareme geçmeden önce Boğaz turlarının yapıldığı bölgeye geldik. Tabii ki de tur yapmayacağız. Şu an böyle bir planımız yok ama size şimdi Galata Kulesi. Arada mailler geliyor. O da videomu durdurdu. Tekrar işte açtım. Galata Kulesi, Galata Köprüsü, işte ileride köprüyü görebiliyoruz. İnanılmaz güzel hissettiriyor.
Şöyle. Gerçekten iyi ki buradayım. Özlemişim İstanbul'u. Çok uzun zaman oldu gelmeyeli ve de gezmeyeli diyeyim. Gerçekten İstanbul benim için bambaşka. Hep izlik, izlik, izlik. Bahçe, bahçe, bağ, bağ, bağ. Bugün de böyle. Yok ablacığım, suyum var. Teşekkür ederim. Bugün de böyle denizi, maviyi çekelim istedim. Zaten tekrar size yeşilleri çekeceğiz. Şimdi bakın şurada Boğaz turu için vardı. Biz tabii biraz daha yürüyeceğiz. Bakın şurada ileride yeni yapılan kule görünüyor. Şurada ileride yeni yapılan kule görünüyor. Çok güzel. O zaman biz yavaştan hareme giden vapurların yanına doğru gidelim. Ben o kadar eski zamanda kalmışım ki arkadaşlar. Pandemiden sonra hiç gelmedim yani. Yo, gelmedim evet. Kartıma HES kodu ayarlaması yapmadım. Yani annem yapmış aslında ama tabii o geldiği için ama ben yapmadım. İşte vapurla bu tarafa geçerken benim kartım çalışmadı. Annemin kartıyla da tek kişi giriş yapılabiliyor. Çünkü kişi özel HES kodu olduğu için kartlarda. O yüzden tek kullanımlık kart aldık o anda. İşte bir sonraki vapura kalmamak için. Vapurdayken o yüzden size giriş videosu çekemedim. Vapurdayken şey yaptım ben de. Kart işlemlerini hallettim. HES kodu işlemlerimi. Ondan sonra <laughs> vapurun gelirken tadını çıkartamadım. Ama şimdi giderken doya doya çıkarmayı düşünüyorum. Evet. Her türlü ulaşım var. İstanbul Kitapçısı, Bursa Deniz Otobüsleri buradan. Evet, Sirkeci Harem Terminali'ne doğru gidiyoruz şimdi. Oradan geçişimizi yapacağız. Vapurda bekleyeceğiz. Evet, biz şimdi geçişimizi yaptık. Çok şükür kartım olmuş. Ayarlamışım o telaşla. Şimdi vapur gelmiş. Bakın doluyor. Biz de hızlı bir şekilde gidiyoruz.
Şöyle. Yani oldukça keyifli bir şeydi bugün, gündü. Şöyle kendime kavurma sacı aldım arkadaşlar. Bu saç olarak değil, granit gibi. Onunla Yeşil Vadimizde çok güzel yemekler, saç kavurma yapacağız. Evet, bakın araç girişleri şu taraftan doğru. Zaten o taraftan doğru devam ediyor. Bir tane araba sıkıntı yaşamış galiba, itiyorlardı elleriyle. Buraya başka bir vapur yanaşıyor. Şimdi biz karşıya geçtik. Biz şimdi karşıya geçtikten sonra malzemelerimizi arabaya bırakıp biraz da Üsküdar'da sahilde yürüyeceğiz. Şöyle biz bir geçelim. Araçlar burada. İstesek arabayla gelebilirdik ama böyle bir şey yapmak istemedim. Yürümek istedim. Daha iyi. Yani sonuçta İstanbul. Her zaman geldiğimiz, gezdiğimiz bir yer değil. Ah, bakın tam karşımda Galata Kulesi. Az önce size Galata Köprüsü'nün yan tarafından çekmiştim. Şimdi Galata Kulesi ve Galata Köprüsü. <laughs> Bu arada Galata Kulesi'ne çok uzun zamandır çıkmak istiyorum ama henüz çıkamadım. Ne zaman çıkarım, nasıl çıkarım hiç bilmiyorum. Ama böyle heyecan ve hevesle bekliyorum. Şimdilik vapurun alt katındayım. Ben yukarıya çıkmıyorum. Ben açıkçası işte bakın şurada vapurun çıkarttığı köpükleri izlemeyi daha çok seviyorum. Zaten denizi de çok severim, her zaman söylerim. Deniz mavi, yeşil. Her zaman çok güzel. Bakın karşıda köprü var. Böyle yaklaştırayım size. Şuradaki Galata Kulesi ve Galata Köprüsü. Çok güzel. Evet. Şu an biz vapurdan iniyoruz. Böyle. Anne gördün mü orası? Evet, orasını köfteci Yusuf yapmışlar. Çok iyi yapmışlar. Eskiden galiba yanlış hatırlamıyorsam Cafe Nero vardı. Yani Yani böyle daha iyi bence. Şimdi biz otoparka gidiyoruz. Arabaya malzemelerimizi bırakacağız. Ondan sonra tekrar bu tarafa geri geleceğiz. Bakın vapurdan çıkan arabalar böyle buradan doğru gidiyorlar. Böyle gidiyorlar. Biz de şimdi arabamıza gideceğiz. Yarısı Köfteci Yusuf'un. Diğer tarafa geçmek istiyorsak İdo'nun kartıyla o şekilde yiyebiliyoruz. Oradan gelirken de alabiliriz. Evet. Şimdi yemeğimizi de yedik. Böyle Üsküdar sahilinde biraz yürüyelim istedik güzelce. Böylece Kız Kulesi'nin tam karşısına geçeceğiz. Bakın bu tarafta Harem Otogarı. Buradan her yere ulaşım sağlanabiliyor. Biz de arabamızı otoparka bırakmıştık. O ileride görüyorsunuz Galata Kulesi'ni. Galata Kulesi'ni bugün her açıdan çektim sizlere. Şöyle devam edelim. Bakın ileride Kız Kulesi görünüyor. Hava da yani inanılmaz güzel. Çok sıcak değil, değil mi anne? Yok, bence sıcak değil. Şu anda hafif de esiyor zaten. Oldukça güzel. Çok da kalabalık değil. Bugün günlerden salı tabii ki bunun avantajını yaşıyoruz. Burada tekneler, yatlar.
Ve işte Kız Kulesi'ne yaklaştık arkadaşlar. Şöyle bakın. Üsküdar, Harem, Pendik otobüsleri geçiyor. Otobüs durağının hemen arkasından geçip çok güzel bir şekilde fotoğraflarımızı çekeceğiz. Tabii ki. Belki Instagram hesabımızda sizlerle bir tanesini paylaşabilirim. Şöyle. Evet. Arka taraflarda çay bahçeleri var arkadaşlar. İsteyenler burada çay içebilir. Yiyecek yerler bulunuyor muhakkak. İsteyenler oraya sefer düzenleyebilirler. Burada alt kısımlarda balık tutanlar var. Şu an hareketlenmeye başladı. Yavaş yavaş biz de artık arabamıza doğru gidiyoruz. Yani yürüyecek biraz fazlaca yolumuz var. Buradan ta Harem otogarını geçip Opet'e kadar gideceğiz. Daha sonra da yola çıkacağız. Keyifli bir gündü. Evet, buradan karşıya da geçebiliriz.